Yemekler çok güzeldi. Belediye 15 lira yaptı. Yapmasaydı halimiz nanaydı efendim. Kalkıyorum. Sabah az yemek yiyorum. Özellikle öğlene yer kalsın diye. Çok güzel oldu. Öğrenci dostu, halk dostu Özlem Başkan'ı çok seviyoruz.
Özlem Hanım böyle bir kampanya yapmış. Onu duyduk. Bugün buraya geldik ilk kez. Çok memnunuz. Ekonominin bu kadar bozuk olduğu bir dönemde öğrencilerimiz var, çalışanlarımız var. Yani ev hanımları, herkes için, herkes için çok iyi bir şey.
Yemekler çok lezzetli. Böyle dört çeşit yemeği şimdi özel günlerimizde bile verilmiyor. Hele ekmeğin 6 lira olduğu bir zamanda 4 öğün 15 lira. Böyle bir zamanda yoku var eden bir başkan. Biz yaşlılar için, emekliler için de biçilmiş bir kaftan. Sağ olsun, var olsun.